Rüzgar, yıldız, poyraz esirlerini bordasına alıp kayboldu İngiliz torpidosu.
Şaban Reis'in teknesi ateşten direğiyle gömüldü suya.
Arhaveli İsmail bu ölen teknedendi. Ve şimdi Kerempe fenerinin açığında, batan teknenin kayığında, emanetiyle tek başınadır. Fakat yalnız değil. Ve şimdi Kerempe fenerinin açığında, batan teknenin kayığında, emanetiyle tek başınadır. Rüzgarın, bulutların ve dalgaların kalabalığı İsmail'in etrafında hep bir ağızdan konuşuyordu. Arhaveli İsmail kendi kendine sordu, kendine cevap verdi.
Emanetimizle varabilecek miyiz? Varmamış olmaz.
Gece Tophane rıhtımında kamacı ustası Bekir Usta ona, evladım İsmail dedi, hiç kimse değil dedi, bu sana emanettir. Ve şimdi Kerempe fenerinde düşman projektörü dolaşınca takanın yelkenlerinde İsmail Reis'inden izin isteyip Şaban Reis, Şaban Reis, Şaban Reis deyip emaneti yerine götürmeliyiz deyip atladı takanın patalyasına. Atladı takanın patalyasına.
Allah büyük ama kayık küçük. İsmail bodoslamadan bir sağanak yedi, bir sağanak daha peşinden üç kardeşler.
Ve denizi bıçak atmak kadar iyi bilmeseydi eğer alabora olacaktı. Rüzgar tam kerte yıldıza dönüyor. Ta karşıda kırmızı bir damla ışık görünüyor. Sivastopol'a giden bir geminin sancak feneri.
Elleri kanayarak çekiyor İsmail kürekleri. İsmail rahattır, kavgadan ve emanetinden başka her şeyin haricinde İsmail unsurunun içinde.
Emanet bir ağır makinalı tüfektir.
Rüzgar karayel göstermedi. Yüz kerte birden atlayıp rüzgar, rüzgar bir anda bütün ipleri bıçakla kesilmiş gibi. Düştü. İsmail beklemiyordu bunu. Dalgalar bir müddet daha yuvarlandılar teknenin altında. Sonra deniz dümdüz ve simsiyah durdu. İsmail şaşırıp bıraktı kürekleri, bir ürperme geldi İsmail'in içine.
Ve bir balık gibi ürkerek, bir sandal, bir çift kürek ve durgun ölü bir deniz şeklinde gördü yalnızlığı. Ve birdenbire öyle kahrolup duydu ki insansızlığı, yıldı elleri, yüklendi küreklere. Kırıldı kürekler. Sular tekneyi açığa sürüklüyor. Artık hiçbir şey mümkün değil. Kaldı ölü bir denizin ortasında kanayan elleri ve emanetiyle İsmail. İlk önce küfretti, sonra elham okumak geldi içinden. Sonra güldü, eğilip okşadı mübarek emaneti. Sonra malum olmadı insanlara Arhaveli İsmail'in akıbeti.